Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Göktuğ'la beraber saklambaç oynayacağız. Göktuğ nasılsın kardeş? Arkadaşlar ben kılı... İlk önce Göktuğ saklanacağı için ben kılıcımı alıyorum. Göktuğ sen de.
Benim sesim geliyor. Benim sesim geliyor.
Evet. <laughs> Hadi al. Çubuğunu al.
Ya F bir yaptım. Çünkü isim aldım ben.
Aldın mı? Evet, otuz saniye bekliyorum.
Hatta kanıt kanıtlı.
Evet arkadaşlar. İsmi gözükmemesi için elimi falan sildim. otuz saniye bekleyelim bir. Saklansın Göktuğcuk. Arkadaşlar böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yoktu ben başlıyorum aramaya. Evet, giriyor muyum?
Tamam mı?
Hadi üç, iki, bir tamam.
Başla sakla.
Başladım. Evet, şimdi neredesin? Onu bulacağız. Şurada olabilir misin ya? Yok, çıktım buradan. Neredesin abi sen? Aa, buradan birileri çıkmış. Kardeş. Aha buldum. <laughs> Aha buldum. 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 Aha lan. Ne?
Veremez.
Geldim. Ah vurdum. Vurdum. Ölmedi. Abi şu çocuk ölmedi.
Yani
Abi ya.
haritanın dışındayım.
Haritanın dışında mısın?
Ee,
Tamam, ben yendim o zaman. Hadi. Game moda geç.
Aynen.
Evet arkadaşlar, böyle ben yendim. Biraz kolay oldu yakalamak. Bakalım Göktuğ Bey bizi yakalayabilecek mi? Eş, sandığa bırak eşyalarını.
Eee, on bir like, on bir like. on bir like istiyorum. Benim benim attığım on bir like.
Tamam, on bir like evet. Göktuğ'un aslı on bir like.
Ve abone olmayı da unutmuyorsunuz.
Tamam, ben şu sarı şeyden aldım. Fişeklerimi de aldım. Ben saklanıyorum, otuz saniye bekle, tamam mı? Tamam mı?
Ne diyor?
Gözükmüyor gözükmüyor baksana.
Harbi gözük. Tamam.
Tamam bak. Hadi ben saklanıyorum. otuz saniye bekleyeceksin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Tamam, girebilirsin, saklandım.
yirmi, yirmi dört, yirmi beş,
Saklandım, tamam saklandım.
dokuz, otuz.
Tamam saklandım saklandım.
Kapı. Çıktım kapıdan. Bakalım neredesin?
Neredeyim?
Ben gördüm.
Selamun aleyküm.
Gördüm, gördüm.
E, çıkamayacaksın ki.
Üstesin. Süper. Yukarı.
Selamun aleyküm.
Süper.
Hadi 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 hadi. Lan. Tamam.
Hayır. <laughs> Hayır.
Hadi.
Hayır abi.
Hadi. Hadi.
Hayır ya. Hadi başlayalım.
Hayır, öyle.
Ben kılıcı alacağım şimdi.
Öyle, öyle.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Yapamayacağım.
Evet arkadaşlar şimdi ben sayacağım. Yok hadi saklan. Evet bekliyoruz arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Evet. Göktuğ hazır olunca haber ver. Çıkalım.
Hazırım.
Tamam Göktuğ hazır o zaman. Hem. Hem.
Hazırım. Gel bak.
İşte burası. <laughs>
Nasıl buldun ya?
Kapıları açık bırakmışsın. Anladım buradan girdiğini. <laughs> Ya işte kapıları açık bırakırsam böyle olur.
Ben buradan girmedim ki.
Neyse tamam gel hadi. Şimdi ben saklanıyorum.
Hadi ya. Of ya.
<laughs> Tamam tamam.
Oğlum.
İsmimi görüyor musun?
Bak şuna şuraya. Elimde kılıç var. Ne oldu? Ya elimde kılıç var. Kılıç var değil mi?
Evet, elinde kılıç var. Hadi saklanıyorum. Hazır olunca söyleyeceğim sana.
Tamam hadi. Yalla.
Tamam.
Hazır, hazırım deyince geliyorum.
Bekle. Burası biraz tehlikeli.
Geleyim mi?
Gelme gelme dur. Yer seçiyorum şu an. Burası biraz tehlikeli ha. En iyisi bence şura. Ha. Lan. Bir dakika. Tamam gelebilirsin.
Değil mi?
Gel gel. Evet arkadaşlar saklanmaya başladık.
Hı, buradan girmiş olamaz. Tamam. Bir dakika ya.
Evet.
Tamam anladım ben.
F bire basmadın. F birden çıkmadın değil mi?
Yo F bir'deyim.
Dostum bak buradayım.
Nerede? Neredesin lan? Harbi buran.
Hayır. Balçık bloğuna.
Bulamıyorum lan.
Zıpla zıpla zıpla. Tamam. <laughs> Tamam tamam. Çok iyi yerdeyim şu an.
Neredesin lan? Ben kapının içinden öyle bir yer yapmışsın. Kapının içinden kapının içinden başka bir kapıya, öbür kapının içinden de başka bir kapı.
<laughs>
Bu ne? <laughs> Ben kaybettim.
Ay. <laughs>
Bak ya.
Bismillah. Lan <laughs> gördü gördü.
Kapı.
Vallahi gördü. Gördü. Hayır.
Bir açık bırakmışsın.
Hayır.
Yemeyeceğimi mi sandın?
Kaç kaç kaç.
Selam.
Bismillah.
Bekle. Ya. Ya kaçtı ya.
Selamünaleyküm. Bak buralardayım bak.
Azıcık bir roket at.
Yukarıya bak yukarıya. Bak.
Tamam gördüm aşağıdasın. Buldum buldum. Aşağıdasın.
Tamam.
Aşağıda bir hareket eden bir şey gördüm mü? Kapat.
Hayır.
Çok kolay.
<laughs> Abi ben bu işi yapıyorum ya. Çok iyi saklanmıyor muyum?
Baya baya aşağıdasın sen.
Kim demiş o?
Değil misin? Değilmiş. Aşağıda, aşağıda gördüm gördüm aşağıdasın.
Selamünaleyküm. Yukarı bak yukarı. Yukarı bak yukarı lan. <laughs> Ne haber?
Geldim.
Gel. Gel gel.
Parkur yapmış. Üste çıkmış.
<laughs> Dur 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 dur. Dur. Tamam. Gir gir gir. Oy çok iyi lan. Evet arkadaşlar Göktuğ birazdan beni bulamazsa gelecek.
Aa! Neredesin ya?
Bu. Bismillah.
Ya harbi koyuyorum he. Sana gözükmüyor.
Gördün mü roketi?
Yok. Parkur dışı.
Bismillah. Lan lan. <laughs> Dur dur dur. Çık çık çık. Çık çık çık. Lan lan kaçabiliyorum. Hayır. Evet Göktuğ gel.
Ama ya.
Evet arkadaş.
Bir saattir arıyorum. Yemin ederim.
Evet. Lan. Evet arkadaşlar video da burada biter.
Ya.
Daha fazla böyle saklambaç istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi bay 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 bay.